Bizim milletvekilleri seçilecekleri zaman halkın içine dalarlar. Pek çok siyasinin, hepsinin değil, pek çok siyasinin yalanla, dolanla, yalancı vaatlerle seçilme adına demedik şeyi bırakmayacak şekilde ağızlarına gelen her şeyi söylerler. Yoktur ağızlarının fermuarı. Kafalarına ne eserse onu söylerler. Halkı coştururlar. Cahil halk coşar, onlar coştururlar, halk da koşar arkalarından. Kema kâne el yevm. Bazen 1 kilo kömüre, bazen 2 kilo kömüre, bazen ağırlığına göre 10 kilo kömüre, bazen 100 liraya, bazen 1000 liraya, bazıları da bir villaya. Peylenebilen insanlar her dönemde olmuştur. Bunlar da öyle bağırır, çağırır, insanlarda heyecan uyarır ve dolayısıyla onların reylerini toplarlar.